Merhabalar, ben Sevimnur Demirçin. MATLAB OnRamp'ın görüntü işleme kursuna devam ediyoruz. Ee, bu videoda beşin e, ikinci kısmı ve beşin üçüncü kısmını birlikte işleyeceğiz.
Evet, kaldığımız yerden görüntü işleme kursumuza devam ediyoruz. Ee, beşinci bölümün e, ikinci kısmındayız. Dinleyelim.
So far, you've been importing each image into memory individually and then processing and classifying it. That's great for one or two images, but in practice, you've taken tens, hundreds, or even thousands of pictures. In that case, a better approach is to use a data store. A data store is a MATLAB variable that acts as a reference to a data source, such as a folder of image files. When you create an image data store, MATLAB looks at the images and stores some basic meta information about them, such as the names and formats, but it doesn't import the image data. Instead, you can use the data store to import the images later when you need them, either individual pictures or the whole camera roll. When it's time to process your images, you can read them from a data store one at a time, and then process and classify the loaded image. Because the image variable will be overwritten each time you load a new file, you won't end up with a hundred images in your MATLAB workspace. In this section, you'll create a data store and use it to read images in a loop and process and classify them.
Ee, evet. Deminki fotoğraflarda görmüştük zaten. Data store fotoğraf yaratacağız. Bakalım. İsmine D S diyelim, öyle söylemiş. Image. Image. Zaten burada çıktı hemen. Data store. Burada fotoğrafımızı getiriyoruz. Test image. Evet. Bakalım. Evet. Fotoğrafın dataları geldi.
Data dosyası adı vereceğiz. Data file names diyoruz. D S nokta dosyayı oluşturuyoruz. Daha bakalım. Evet. M file adını veriyoruz buna da. Numel. Numel fonksiyonunu kullanarak fotoğrafı getireceğiz. Yani data dosyasını getireceğiz. Data file names. Dosyanın adını yazıyoruz. Evet. Yaptık. Devam ediyoruz. Demin yaptığımız gibi burada e, fotoğrafı getirtmiş. Fotoğrafın datalarını D S'ye yollamış. E, bizden ne istiyor? I ismini veriyoruz. Bu sefer okuyacağız. Read image D S birini. Birincisini. Bir de imshow edelim. Imshow. Evet, bakalım. Evet, fotoğrafımızı gösterdi burada. Imshow'ladı. Ee, bir class hmm.
Evet. Bir yerde yanlışlık mı yaptık? Classify image function with image I. Classify image fonksiyonunu I, I resmiyle, imajıyla birlikte kullanın diyor ama is read hı, i'yi unutmuşuz. Evet, zaten fonksiyon olunca yeşilimiz yandı burada hemen. Biri döndürdü. Geçebiliriz. Aynı yaptığımız uygulamaları yapmış. Datası sonra numel demiş. Reject false. Bir aynı classify image e, fonksiyonunu kullanmış. Pardon. Task bir, bir önceki task bir buraya gelmiş. Nasıl olduysa. Bizden istenen for döngüsü oluşturmamız. Evet, burada gösterdiği şekilde yazıyorum. For k for yanlış yazdım şurada. Hmm. D S virgül K'yi içine atıyoruz bu fonksiyonun. Gene class, ay şurada çıkmıştı class. Bu fon-, classify image fonksiyonumuzu da kullanıyoruz. Ve en son end diyerek bitiriyoruz. Evet. Sadece D S file dememizi istemiş. Bir şey yok. File is reject. Reject. Pardon. Reject files. D S file reject. Hmm. Pardon. Ha, is reject isimlendirilmiş bununla. Başta yaptığımız doğruymuş aslında. Buna da bu ismi veriyoruz. Montajı kullanarak montaj Files. Aynen öyle. Burada da görebiliriz. Bütün fotoğrafları önümüze montajlayarak peş peşe getirdi. Olmayan yerler siyah gözüktü. Bu bölümümüzün de sonuna geldik.